Qui contrôle Ilmaz, là, ils sont revenus sur lui, la frappe quand même d'Ilmaz! Et c'est but! Et c'est but, Ilmaz! Mais il est incroyable! Il est fantastique! Il est merveilleux! Notre crâne, Notre roi Bourak! Mais qu'est-ce qu'il est incroyable ce joueur! Quel but! Fantastique! Face à Eden Hazard à Marseille! Il y a 10 ans! Burak Ilmaz, pied gauche, Lucas! 2-0! Allez! Une pour Lille. Burak Ilmaz.

Вот прямо сейчас и принято, что за матч, что за ли, что за бурак. Обрамость! <плодиспроизма> Hey, hey. Fransa Lig 1'in 36. haftasında lider Lille deplasmanında Burak Yılmaz'ın 2 golle yıldızlaştığı ve 3-0 kazanılan maçın ardından Lille taraftarları maç sonu takımın diğer 2 Türk yıldızı Yusuf Yazıcı ve Zeki Çeliğe evlerine dönüş yolunda 2 milli futbolcu arabadayken sevgi gösterilerinde bulundu. İşte Lille taraftarlarının yaşadığı coşkunun zirveye çıktığı o anlar. Yusuf! Yusuf! Yusuf!